Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraberiz. Adana Brahma Üretim kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel iki tane malzeme yaptırdım tavuklar için. Hemen size onları göstereceğim. Bir dakika. İşte tüneklerimiz abi. <laughs> Kudüs'ü kardeşimizin evinde vardı. O hayvanlarını sattı. O yüzden bize verdi. Dedi al kullan diye. Genelde biliyorsunuz akşamları tünekte uyumayı çok sever hayvanlar. Benim de tüneğim yoktu. Sağ olsun bize verdi. Bunu alalım şimdi şeye katalım. Kümeslerin içerisine katalım. Şöyle katalım. Akşamları bunun üstünde uyusunlar abi. Artık öyle toprakta uyumaya son. Heh. Çıkın bunun üstünde uyuyun. Bence gayet de güzel oldu. Buradan Kudüs'e çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir genel olarak da bir bakarım. Aha, siz ne yapıyorsunuz orada? Gençler. Ha, yumurta mı yapıyorsun sen oraya? Oğlum bunlara var ya bir folluğa alıştıramadım ya. Bir folluğa alıştıramadık. Sağa sola her yere yapıyorlar. Şuradan bir civcivlerimize bakalım. Yem su durumumuz nasıl? Sakin ol. Uçuyor ya bunlar. Kızlar günaydın. Ne haber? Nasılsınız? Senin poponda şey kurumuş, bok kurumuş. Gel buraya. Seni almam lazım. Telefonu şöyle bir katayım bir yere. Bir dakika. Hadi yürü bakalım. Evet abi, burada bir 15 adet kadar fizanımız kaldı. Şu küçücük olan şey cüce koşinimiz Gurk altından attı onu. Dışarıda üşüyüp ölecek de bize buraya kattık. Ne yapalım? Burada fizanlarımız var. Bir 15 tane falan kaldı. Satmayı düşünüyorum aslında ama bir yandan da büyüsün de istiyorum. Bilmiyorum ne yapmaya karar verdiğime. Yani ben de emin değilim. Acaba satsak mı, büyütsek mi? Hani bunu yorumlarda yazarsanız abi çok mutlu olurum. Eğer kalsın derseniz gelişim sürecini beraber takip ederiz. Ya yok sat boş ver derseniz de satacağız zaten biliyorsunuz. <laughs> Evet, hastalarımız burada. Çok şükür baya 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 iyi oldular. Hatta bir tanesi de tamamen kesildi ama ben dün gene kontrol amaçlı bir gün daha tutayım dedim. Şu sol taraftaki baya bir iyileşti. Şu ikisi kaldı. Onlarda da çok ufak böyle bir şey kaldı. Boğazda bir hırıltı kaldı ama genel itibariyle burundaki sümükler falan geçti yani. Biliyorsunuz her gün ilaç kullanıyoruz. Bunları da dışarı saldık mı bir tane kalacak. Bizim Fallik de burada kızım. Ne haber? Nasılsın? Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Ellemedim ellemedim. Hemen sinirlenme ya. Ne kadar çok sinirleniyorsun sen. <laughs> Öbürü de hala orada boş boş yatıyor. Aşkım merhaba. Ne haber? Nasılsın? Senin altında yumurta var mı? Bakabilir miyim be? Yumurta da yok. Bastırsak mı bunu da arkadaşlar ya? Emin değilim ama. Yoksa o sahte yumurtayı getirelim, en azından üstüne yatsın. Bir iki gün yumurta biriktirelim. Bak bak ne? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun bana? Ha? Ne vuruyorsun? <laughs> Ne vuruyorsun? <laughs> Tamam dur, sana yumurta getireceğim. Bekle. En azından yumurtanın üstüne yatsın. Sahte alak. Abi buradakiler de gitti bu arada. 3+1 koşum vardı ya. Dün geceleyin Gökhan abimize verdik. Gökhan abi geldi. Kusura bakmayın bu arada biraz hastayım. <laughs> Burnum akıyor. Videoda ses çıkabilir abi. Bakalım. Al aşkım. Al aşkım. Hadi içine al. Bak bak bak, bak içine alışa bak bak. Hadi al bakalım onun içine. Oy kurban olurum seni yaradana. Oy hayran olurum seni yaradana. Al al içine al hadi. Büyük mü geldi acaba, ondan mı alamıyor? <laughs> Bence büyük geldi, ondan alamıyor.
Hı? Oy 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 oy, ne güzel aldı sen. Hadi devam et. Girecek. Bak dışarı çıkacak hadi. Hadi kızım. Al hadi al, ben yardım edeyim al. Elime vurma. Ben ne yaptım sana? Al. Neyse alırız ağır içine. En azından sahte de olsa bir yumurtanın üstüne yatsın. Kızlar siz ne yapıyorsunuz burada? Ha bak aldı. Ben gittim. Bak yumurtayı içine aldı. Ayrıldım ya oradan, yumurtayı aldı içine. Evet. <clears throat> Gurkumuz civcivleri çıkarttı. Hemen bir bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Kızım günaydın. Ne haber? Nasıl gidiyor? Abi burada kaç tane kaldı biliyorsunuz mu? Bayağı bir civcivim vardı. Maalesef günden güne tek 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 öldü. Şimdi 5 tane kaldı. İnşallah bunlara sapasağlam bakar ya. Lan siz ne yapıyorsunuz oğlum orada iki kişi? Ne yapıyorsunuz siz? İyice kafayı yediler abi ya. <coughs> Ay, kusura bakmayın abi, biraz rahatsızım. Üşütmüşüz. Gece <laughs> gece yatarken üstümüzü açmışız. Ay ay. Şey düşünüyorum. Şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi o beyaz olan gurk ya. Ona bu gece altından yumurtayı verdim. Geceleyin altına civciv katsam kabul eder mi daha hiç oturmadan? Bunu bir denemeli miyiz sizce? Ne diyorsunuz? Yani yumurtaya böyle bir gece oturmuş gibi olacak. Geceleyin altına civcivi vereceğiz. Bakacağız. Kabul edecek mi? Kendi civciviymiş gibi anlayacak mı? Bunu bir deneyip video çekebiliriz. Yani derseniz yorumlara bir yazın abi. Yapalım diye. Ona göre yapacağım çünkü. Biraz riskli bir iş. Civcivleri de tehlikeye sokabiliriz aslında ama denemek de istiyorum açıkçası. Bir gün gurka yatırıp aynı gün civciv çıkarttırmış gibi olmak yani. Bir bakalım, yorumlarda buluşalım abi. Bunu şeyi bana verin yani. Fikri bana mutlaka verin. Ne yapalım ne edelim diye. Hem bir denemiş oluruz. <laughs> Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.